Yeni ahşap atölyesi kurmak isteyen kişiler genelde çok sayıda elektrikli alet alma ve bütçe sorunu yaşıyorlar. Tabii ki bu büyük bir yatırım esasında. Bu masrafları minimumlarda tutarak çok verimli bir alışveriş yapabiliriz. Ben kendi atölyemi kurarken şöyle bir taktik ve süre belirledim kendime. Birçok ürünümü internet alışverişi olarak yaptım. Orada biliyorsunuz seçtiğim ürünü favorilere attım ve ileriki aşamalarda indirime girdiğinde bana mesaj geldi ve çok daha uygun fiyatlara ekipmanlarımı topladım. Yaklaşık bir buçuk yıl gibi bir süre oldu. Fakat çok daha uygun fiyatlara bu aletleri almış oldum. Atölye kurmaya başlarken tabii ki ahşapla hiç uğraşmadık. Ahşapta hangi yöne doğru gideceğimize karar vermek için belli başlı aletlere yine de ihtiyacımız olacak. Bu aletler ile geniş bir kapsamda birçok işi bir arada yapabileceksiniz. Bir ahşabın işlenmesi için 4 aşama vardır. Bunlardan ilki kesme, daha sonra birleştirme, zımparalama, cilalama ve boyama. Bu 5 aşamada bir ürün çıkarmış oluyoruz. Kesme işlemi için kullanmamız gereken alet sayısı birden fazla olacak. Dik kesimler, açılı kesimler, dairesel kesimler, oyma ve delme işlemleri gibi 4-5 çeşit alet almamız gerekecek. Dik kesimler için sizlere önereceğim iki alet daire testere ve yatay testere olacak. İlk aletimiz daire testere. Daire testere genelde kaba ve ilk kesimlerde kullanılan bir alet olarak biliniyor. Halbuki daire testereyi iyi kullanabilirsek ince kesimler için de çok rahat kullanabileceğimiz bir alet. Benim tavsiyem daire testerenizi alırken mutlaka kılavuz raylı, kaydırma sistemli bir model almanız. Bunun sayesinde çok ince ayarda mükemmel kesimler yapabilirsiniz. Yatay testere atölyemizde en çok kullanacağımız aletlerden birisi. Birçok kesimi burada yapacağız. Tabii ki iyi bir yatay testere almanızı tavsiye ederim. Çünkü en çok kullanacağınız aletin en iyi olması gerekiyor. Yatay testere ile ilgili iki tecrübem oldu. İlk tecrübemde özellikle sabitleme kolunda ciddi bir sorun yaşadım. Sabitlediğimde Ön tarafla arka taraf arasında 3-5 milim bir fark oluşuyordu. Tabi her kestiğim ahşap 2-3 milim kayıyordu. Bir eğrilik oluyordu. Ölçü tutturamıyordum. Elimden geldiği kadar farklı ayarlamalar yapmaya çalıştım. Fakat verdiğim paranın karşılığı bu olmamalıydı. Bundan dolayı almadan önce mutlaka aleti görün, gözünüzle görün. En önemli nokta sabitleme kolu. Sabitleme kolunun her tarafta testere ucuna paralel olduğunu kesinlikle kontrol edin. Ayrıca bıçak üzerinde toz alma aparatı olan ürünler de alabilirsiniz. Çünkü bu yatay testerenin çıkışında bir havalandırma, yani tozu emiş kanalı bulunacaktır. Ama üstten de toz gelir kesim yaparken, gözlerinize çapaklar gelir. Her ne kadar güvenlik önlemlerinizi alsanız da mutlaka toz çıkaracaktır. Bazı modellerde bıçağın tam üstünde bir koruma kolu ve oradan toz emme bölümleri de oluyor. Bunu da öneririm. Mutlaka değerlendirin. Yatay testerenizi ileriki aşamalarda bunlarla ilgili kayıtlar da yapacağız. Tezgahınıza monte edebilirsiniz. Bu da çalışma alanınızı genişletecek ve daha güvenlikli bir kesim yapmanızı sağlayacaktır. Gönye testerenin ne kadar önemli olduğunu çalıştıkça fark edeceksiniz. Özellikle açılı kesimlerde, örneğin 45 derece kesimler yapacağız. Burada doğru açıda kesmezseniz birleşmelerde çok ciddi sorunlar yaşayacaksınız. Gönye testerede de seçeceğiniz cihazın lazer çizgi atan, üstünde lazer olan ve çizgi atan, keseceğiniz bölgeye çizgi atan bir cihaz olmasını öneririm. Onun dışında piyasada birçok ürün zaten birbirine çok yakın. Genelde bütün gönye testereler aynı özellikte. Ayrıca bıçak boyu, bazılarına daha küçük bıçaklar takılıyor, bazılarına daha büyük bıçaklar takılıyor. Bunu seçebilirsiniz. Benim seçimim küçük bıçaktı. Küçük dediğim ölçüde yaklaşık 17 santim. 17 santimlik bir ahşabı kesebiliyorum. Bu benim için yeterliydi. Daha büyük boyutlu bir şey isterseniz de büyük bıçağa geçersiniz. Ama tabii ki burada da ücret mutlaka değişecektir.